Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz ve on numara bir mod bizlerle beraber arkadaşlar. Mercedes-Benz Travego Special Edition on beş S H D iki bin on beş model otobüsümüz bizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramını kutluyorum. İnşallah böyle sevdiklerinizle beraber güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Bir sonraki bayramlarda daha iyi şekillerde olmayı diliyorum. Yani daha iyi şekillerde derken biliyorsunuz virüs dolayısıyla, koronavirüs dolayısıyla e, biraz sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. O yüzden inşallah bir sonraki bayramda daha iyi günler bizi bekliyor olur diyorum ve e, Ütopya map'indeyiz arkadaşlar bugün. Bakalım saatim, telefon çalıyor. Hmm, kim arıyor? Hüseyin Ülken. Vay Hüseyin Ülken kardeşim. Videodan sonra artık ben ona dönüş yapacağım. Buradan da selam olsun kendisine. Arkadaşlar Mercedes otobüs modumuzun proje sahibi Oyuncuyuz Biz Mods. Model Mahyar G H. Ek üç D modelleri Fatih Ulusoy. Relax Kaput modeli Yavuz Selim Mağdala. Model düzenleme ve oyuna aktarma Artin Kazancıyan. F-Mod ses modunu E V R Freelance Max yirmi yedi on iki. Firma kaplamaları Bey Bedros, Burak Bıkmaz, Hasan Çektar, Burhan H D, Abdullah Zengin. Emeğe geçen kardeşlerimizin hepsinin eline sağlık arkadaşlar. on numara bir mod olmuş gerçekten. Bayağı bir özellik yazmışlar. Video açıklamasına otobüsün linkini vereceğim arkadaşlar. İsterseniz ücretli alabilirsiniz, isterseniz de ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ücretli olarak niye koymuşlar? Hani destek olmak isterseniz destek olabiliyorsunuz. Böyle bir yol sun-, böyle bir seçenek sunmuşlar. Ellerine kollarına sağlık herkesin diyoruz ve İtopya haritasında gidiyoruz. Otobüsün sesi bu videoda biraz fazla olabilir. Dolu dolu gelsin istiyorum. İnşallah çok da aşırı fazla olmamıştır. Haydi bakalım. Uy, direksiyon kalktı gidiyor. Oğlum ne oluyor? Oha. Direksiyon <laughs> kalktı gidiyor. Bu kadar olmaması lazım ya, ne oluyor? Uy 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 uy. Demek ki bayağı bozuk yol ya. Oh, ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Oha. Lan ne oluyor? Uy yavaş lan biraz yavaş gelin yavaş. Yardırdı geliyorlar.
Çok da fazla olmasın, camı kapatalım biraz da bari. Dolu dolu gidelim sesimiz. Ya benim parmaklarım çok fena çatladı bu aralar. Nedendir bilmiyorum. Hani yaptığım bir şey de yok. Nasıl böyle oldu anlamıyorum. Direksiyon çevirirken bile ellerim acıyor. Bir sağ işaret parmağım çok kötü çatlamıştı. Böyle yarılmıştı bildiğin. Ee, biraz iyileşti. Kapandı falan ama böyle kuru kuru biraz. Şimdi sol elimin baş parmağı acayip çatladı arkadaşlar. Çok acıyor böyle bir yerlere dokundukça. Nasıl olacak bilmiyorum. Umarım otobüsün sesini çok açmadık ya. Beni duyuyorsunuzdur. Duyuyorsunuzdur yani. Benim sesim bayağı çıkıyor buradan ya. Bu map'te ben hiç oynamadım galiba. Grand Utopia. Ya da oynamış da olabilirim zamanında. Şu anda bir kırka güncellemişler. En güncel versiyonda gidiyoruz bakalım. Ya bu şeyi kapatmayı unutmuşum ben. Seviye atlamayı. Hemen bir durduralım şurada. Evet. Para hilemizi kapattık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yoksa sürekli puan veriyor. yüz metre gidiyor puan veriyor. Seviye atladınız diyor. Uy, tümseye bak. Uf. O beni bekliyor, ben onu bekliyorum. Oh manzara. Çok keyif verici ya. Şu şeyden sürelim mi? Yolcu kamerasında. Of. Böyle eşitleyelim. Sağa sola bakış iptal etmek gerekiyor ama böyle. Neyse etmeyelim, biraz böyle gidelim bakarız. Konforlu konforlu. Oh.
Psss. Uf, böyle çok acayip zevkli ya. Değil mi arkadaşlar? Felaket zevkli hem de. Yol çalışması vardı, buradan verdi. Tünel yapıyorlar. Bak, sağa sola bakmayı iyi ki kapatmamışız bak. Düz yolda kapatmak gerekiyor ama mesela düz uzun yol yapmıştım bir yer, hatırlıyor musunuz? Böyle sollamalara falan çıkıyordum. Çıkıs. Oo. Trafiği az mı yapmışım acaba? Gerçi arkamda sıra sıra dizilmişler de bak öndekileri de yetişiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir tık daha yükseltiriz, bu sefer fazla olur. Aslında bir de gece yapmak lazım da şimdi bir kırkta da gece güzel oluyor ya. Şimdi hiç bulaşmayalım, devam edelim biz böyle. Ama harbiden keyif verici ya bu otobüs sürmek. Harita da güzelmiş. Tek gidiş tek geliş. Birazdan bu yol iki mi şerit mi olacak? Bayağı bir rampa aşağı mı inecektik? Bir şeyler vardı ama tam hatırlayamadım. Oy, yatlara falan bak.
Harika ya. Rampayı sıyırmamız lazım. Tüh, karşıdan gelen var. İki şerit oluyormuş zaten ya. Boşuna kasmışım lan dedim. Hızımızı kesmeden yapıştıralım. Sanki gerçekten uzun yoldayız ya şu anda, değil mi arkadaşlar? Ben de bana yol veriyor sanıyorum. Tek şeride düşüyormuş. Aha dedim, selektör yaptım. Yol verdi. Bak yoldaki eğim falan güzel olmuş gerçekten. Seviyorum böyle yolları ya. Bak ne güzel tatlı tatlı virajlı böyle. Öndeki de hızlı şoför çıktı ha. Bizden o da. İyi bilirsiniz. Böyle her yer görünüyor ya, çok rahat. Bizim birader yapıştırdı gidiyor. Görürsün şimdi, yiyeceğim birazdan seni. Sayın yolcularımız, lütfen maskenizi çıkarmayın. Lan! Birader adamı korkuttun, ani fren yaptı ya.
Lan yo. İnanın şunları oynarken çok eğleniyorum. Özellikle bu tarzda böyle otobüslerde falan. Ama izlerken bak kendi videomu izliyorum. İzlerken daha çok keyif alıyorum. Lan siz niye oradan döndünüz? Çakallar. Bu benim önümde gitmiyor muydu ya? Düz gitti döndü. Lan buna ne olmuş? Yardım mı etsek? Aa. Neyse gelirler yardım herhalde. Şimdi bizim yolcuları bekletmeyelim. Bakalım tünelde nasıl çıkacak. Şöyle basalım. Biraz değişti gibi. Yapıştır. yüz yirmi beş ile gidiyoruz. yüz kırk. Nasıl hızımızı aldıysak. Rampa yukarı bile yavaşlamıyor. Rampa yukarı çıkıyoruz gibi geldi ama bana sanki. Aşağı mı iniyoruz acaba biraz? Şurada mola yeri varmış bak, dinlenme yeri. Uy. Birader bak ezerim vallahi, ani fren yapma. Evet şimdi aşağı ineceğiz bayağı bir galiba.
Dördü atalım da rahatlasın. Muhteşem doğa eşliğinde gidiyoruz. İleriden sola döneceğiz. Anam. Ne oldu be? Erken mi çevirdik? Şeye çıktık vallahi. Betonlara çıktık. Şu otobüslerin zevki bir başka oluyor gerçekten. Bayağı da döndük ya. Bir sağa dön bir sol dön. Bu ağaca bak kocaman. Bak havalı kornaya basarsam sağır olursunuz. Ses bayağı açık ya. Basayım mı? Hazırlıklı olun, basıyorum bir kere. <laughs> Oha, levha sonradan yüklendi ha.
Bak bir az önce nasıl yavaş gidiyorlardı. Retarder'ı indirdik. Ondan sonra yapıştırdı gitti adamlar ya. Bir hızlanıyorlar bir yavaşlıyorlar. Uf. Uy, uf. Uy. Fark ettim orada önü vuracağız ama yapacak bir şey yoktu. Orada bir şeyler olduğunu gördüm. De, tümsek mi? Ne o falan. Neyse yaptırırız Ahmet Usta'ya gidince. Karnım acıktı ya. Çok felaket. Saat kaç? beş. Akşam beş. Bayramın ikinci günü yayınlayacağım. Bugün bayramın birinci günü. Allah. Lan bu nasıl bir tünel? Nasıl giriş bu? Böyle bir yerden gidiyor muyduk ya? Buradan sonra trafik yok o zaman. Sadece biziz. Düşsene karşıdan Hilmi geliyor. Bundan sonra trafik yok. Fazla zevkli olmayacak büyük ihtimalle. O yüzden şu tüneli geçelim. Bir yolun durumuna bakalım. Nedir ne değildir. Ona göre yönlendirelim kendimizi.
Elim yar olmasa çok güzel rahat döndüreceğim de elim yar olduğu için. Ya yapmayın şöyle yolu eğimli yapmayın ya. Beni benden alıyorsunuz ya. Yapma yolu eğimli. Bitiyorum ya. Güzel, tatlı gidiyor. Şurada bir park alanı varmış ileride. Oraya gireriz kardeş. Yavaş atıyorum da tatlı olsun diye o da yavaşladı. O sırada. Arka tekeri çıkaracağız şimdi. Evet. Burada bir manzaralı park yeri var galiba. Dinlenme yeri. Heh, şurası. Şurada duralım da. Hadi bakalım, fotoğraf falan çektiririz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Video açıklamasından hem otobüs modunun hem de harita modunun linkine ulaşabilirsiniz. Hepiniz öpüldünüz babalar. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizler için outro'yu veriyorum. Bay bay.